Herkese merhaba. Bugün yetişkinlerde sıklıkla duyduğum bir yanılsamadan bahsetmek istiyorum. Zannediyoruz ki yeteneklerin peşinden gitmek için zaman, para ve cesaret gerekir. Bunlardan biri ya da hepsi eksikse yeteneğin yolunu takip etmek akıllıca ve mantıklı değildir. Yani yeteneklerin peşinden gitmenin akıllıca olmadığını düşünüyoruz. Çok ilginç. iki bin yirmi dört yılı verilerine göre bir üniversite öğrencisinin aylık maliyeti minimum yirmi iki bin beş yüz T L. Yıllık ise iki yüz yetmiş bin T L ve bunun içine eğitim ücreti dahil değil. Düşünsenize, gelecekte başarılı olabilme potansiyelinizin olmadığı bir alana yılda minimum iki yüz yetmiş bin T L yatırım yapıyorsunuz. Oldukça üzücü. Şimdi bir daha düşünelim. Yeteneğiniz olan ve başarılı olma potansiyelinizin olduğu alana yönelmek bir çılgınlık, bir lüks mü? Yoksa günümüz ekonomisinde gerçek bir ihtiyaç mı?